Tamam. Sahayı mı değiştirsek?
Gel.
Oo. No clip.
Gel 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 gel.
Sahayı değiştirme botu vereceğim.
Bana bası var, bası var.
Nasıl bot veriyorum?
Vote at. Kaçma.
Nasıl bot veriliyor? Ben niye olduğum yerde hareket ediyorum lan?
Abi ESC Call of Wolves. Lan görmedin mi son defa?
Heh, gördüm, tamam.
Yerde kaldım.
<laughs> Abi sen nasıl kaldın orada?
Yerde kaldım. Ha.
Aa, cocaine.
Tekme attı lan.
Hua. Abi Brawl mi yine?
He, ye ye e ye ye.
Şey yapalım mı? Sadece çifte pistol.
Olur.
Tamam.
Yumruk da mı yok?
Yumruk da yok. Sadece çifte pistol.
We gonna rock down to Electric Avenue.
Hatta pistolünü de söylüyorum şey. En güçsüz pistol. Sentinel 9.
Oğlum bir tane pistol.
Sentinel 9 ama bak Stallion 45 değil.
Peki.
Proceed dersen direkt zaten şey yapabiliyorsun. Çekmeden gidebiliyorsun.
Vice.
Hı hı.
Sentinel 9. <clears throat> Reflexes mi olsun? One second of slow motion. En fazla hangisinde slow motion var?
Lan
Hadi reflexes olsun ya.
ya abi bu adamlar niye geldiler ya? Üf.
Kim geldi?
Franklin Roosevelt geldi oyuna.
Roosevelt. E kick yapalım.
Yapalım. Ben de bir yaptım şey yapmadınız.
Lan.
Sallamadınız.
Lan iki adamın arasına girdim anne.
Apo F1'e bassana.
Odun vurma.
Hı, sonra ötekini de açacağız.
Niye?
Ha,
Belki de birini öldürmekte tek şansım.
Oha. Nereden nereye uçtum?
şimdi şey yap abi. Cleave'i de at.
Öldürdüm. Birini öldürdüm.
Cleave'i at. Cleave'i. Cleave'i at çabuk.
Tamam. Vote failed. Biri sindi. Başkası atsın.
Ha dur ben atayım. F1'e basın.
Öl köpek.
Ölmedim.
F1'e bastınız mı?
Basmışım.
Apo.
Bastım.
Ha.
Ben de.
Tamamdır. İşte kaldık baş başa.
Peki. <clears throat>
Şu elimizdeki silahlar da şeyler ha, oyundaki en güçsüz silahlar. Ya şeylerin pistolün daha çok hasar şey vuruyor. Yumrukların. Abi sen tek silah tekli kullanıyorsun.
E nasıl çiftli kullanacağım?
İki kere seçecektin.
X'e bas.
B'ye bas abi. O şeyi tekrar seç. İki tık at.
Ha tamam. Güzel. Oh yeah.
Slide kill.
Lan.
Oğlum bu harita da çok büyük lan. Bulamadım hiçbirinizi. Aha Apo! <laughs>
Anne.
Şeyin üstüne çıkamıyorum.
Gel gel. Gel kaçma gel.
Ah sıkıştım. Duvara sıkıştım.
Neredesin? Ben <laughs> gelip kurtarayım. Acını şey.
Kesin kurtarırsın.
<laughs>
Hadi gelin lan. <laughs> Yiyorsa gelin.
Neredesin?
Hadi bekliyorum.
Neredesin abi söyle.
Açıktayım ben. Şeyin otoparktayım.
Otoparkta mı? Aa iyi tamam aynen oraya gelelim ya. Bu harita çok büyük. Ya en büyük haritayı seçmişiz.
Otopark nerede?
Aa 2 dakikalık slow motion'um var. 2 dakika mı 2 saniye mi?
2 saniye.
Lan ne anladım ben?
2 dakika durduruyorsun abi. Bakalım orada kim?
Lan!
<laughs>
Oraya saklanmak için ne kadar zaman harcadım biliyor musun?
Biliyorum.
2 saniye falan.
<laughs> Ah. Abi bu şeyde kapışalım ya. Otoparkta. Öbür türlü şey çok büyük. Öbür harita çok büyük.
Hı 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 hı. Otopark nasıl gidiliyordu?
Şuna bak. İşte ben de şey yapamadım.
12 seconds later.
Buldum otoparkı.
Bakayım. Sanki orada Berkay'ın tekniğini deneyen biri var.
Hayır benim tekniğim o değil artık.
<laughs> Ne? Neredesin? Asansör boşluğunda mısın? Abi adam moonwalk yaparak çıktı ya.
Hayır.
<laughs> Çok ciddiyim. Apo çok cool'dun abi.
Öl köpek.
Abi adam moonwalk yaptı yaptı yaptı. Yokuş yukarı çıkıp silahlarını çekti.
<laughs>
Hadi. Aa,
Hadi senin Apo'yu vurman lazım.
Berkay çok komik uçuyorsun.
Canı az.
aa. Hadi lan yeter yeter.
<laughs> Stres oldu adam.
Ah. Bu ne lan tuvalette doğdum.
Odun is in the league. Allah Allah.
Nasıl lan? Oğlum imkansız. Ay bir dakika. Slow motion'umu harcadım.
Ah. Oğlum şu kayma işini ben bir türlü yapamıyorum.
Kendi kayıyor lan.
Abi çok güzel bir şey kaldı. Dur bunu screen...
<laughs> F2'ye bas.
Basamadım lan, kaçırdım.
İşte.
Abi tam şeyde Matrix'in sahnesi var ya. Şeyler birbirine atlıyorlar.
He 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 he. Artık anlat istediğin kadar anlat artık. Kaçırdı ya.
Kalbimi kırıyorsun.
Öleceğim mi?
Hayır, odunu öldürmeni diliyorum.
Super slow mo.
Ah. Sen şu an haritada görünüyorsun biliyorsun değil mi?
Ben mi?
He.
Hadi ya.
Oyun seni öldürmemizi o kadar çok istiyor ki.
Çıkamadım artık.
Ben şey...
Korkudan öl... Köpek ne oluyor?
Lan o kadar slow motion'umu harcadım.
Gelme lan. Lan.
<laughs>
Next checkpoint. Bu sahayı değiştirsek mi?
Aha. Apo değiştir abi ya. Bu çok şey. Çok büyük.
Kalavot. The Sacred Streets Training Day. We gonna rock down to
Oğlum savaşın ortasında yapmayın şunu.
<laughs> İşte bu.
Electric Avenue.
Abi şey çifte pistoller en iyisi ya.
Higher.
Böyle de çifte pistol atalım.
Aynen.
İsterseniz diğer pistollerle atalım.
Olur.
Beretta 45'lerle daha iyiler.
Olur. Olur. Bana uyar.
Oradan atla.
Bana uyar. We gonna rock down to
Stallion 45 işte onu diyordum.
Bu map'te de kesin buluruz birbirimizi.
Electric Avenue.
Neredesin? Merdivendeyim.
<laughs>
That would make it higher.
Oğlum aynı yerden 4 tane var.
<laughs>
Wow.
Buradan şey geçiyor mu lan acaba? Metro.
Geliyorum üstüne, kaçma. <laughs>
Mermim bitti amına koyayım.
Metrodan çıkamıyorum. Zıplayarak gidince daha mı hızlı?
Kanka en büyük şeyleri buluyorsun ha.
Ne bileyim, Training Day yazıyordu. Ben de sandım küçük bir yerdir.
Ulan Bilbo Baggins tekrar gelmiş ya. Üf.
Bilbo Baggins mi?
Hı. Mr. Roboto ve Bilbo Baggins. Adamlar tekrar gelmişler.
Ben buldum ibneleri.
Domo arigato Mr.
Tamam şimdi F1'e basarsan abi ölmeden.
Roboto. Kimdi lan bu kadar hatun?
F1'e bas, F1'e. F1'e.
Bastım.
Ben de bastım.
Mermim bitti.
Hey Gana, neredesin lan? Ha?
Öleceksin mi?
Hayır. Vurdum abi, yatarak vurdum seni. Şimdi şey ötekinde Berkay sen at.
Bilbo Baggins mi?
Hı hı.
Oha, adam iyi oynuyor lan.
Tamam at işte.
<laughs> Öldürdü Berkay'ı.
Bir saniye, şunu bir öleyim de şuna.
Ya benimsin ya kara toprağım Berkay.
<laughs> Lan vur.
O Apo mu?
Ha? Hadi şunu bir öldür ya ha.
Ben birini görme umuduyla geziyorum.
İşte.
Kika Player. Bilbo Baggins.
Ne güzel yatıyorsun öyle.
<laughs> Nasıl yatıyorum ben? Ben öldüm sandım lan. <laughs>
<laughs> Abi adam yatıp kabul.
O kadar güzel yatıyorum ki.
Abi tren gibiydim, gördün mü?
Whee!
Biri var peşimizde, hep peşimizde. <laughs>
<laughs> Aha. Çuf çuf.
Ben niye kayamıyorum şu kodumun oyununda?
Lan.
Abi Space'le şeye basılı tut, sağ kliğe. Hani kayabildiğin kadar kayıyorsun. Hatta bazen yerde.
Heh, kaydın işte.
Oha.
<laughs>
Oha.
Abi çok iyi değil miydi?
Whee! O öbür tarafa geçebiliyorsun.
Abi şeye gelin. Raylara gelin, raylara. Ah. Kim uzaktan sniper yapıyor?
Ben de.
<laughs> Çok güzel öldü. <laughs> Ya diye öldü.
Aa.
Ne oluyor lan?
Hadouken kim ya? Bunu da sen at Apo.
What's up man?
Nasıl atıyoruz?
Abi şey ESC, ESC, call vote, kick player.
Nasıl atacağım?
Bot mu? Bot değil.
Lan sürekli birileri geliyor ya. Üf.
Gelsinler oğlum işte, ne var? Diyeceğim.
Hayır abi. Duvarduvar.
Duvara karşı. No, he's my friend.
No, he's my friend. We are gonna kick you too yaz.
<laughs>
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 Hadouken left the game. Adam kendi çıktı. Lan. Sinifis tifis.
Ya üf.
Şurada biri var.
Pompalı.
F1'e basın.
Ya benim
Öleceksin mi?
Abi F1'e basacak mısınız?
<laughs> F1.
Lan!
O sende bas ki adam atılmaz bak. Lan.
That's not the reason man. We just hate people.
Ya we wanna play.
Çıkamıyorum ya.
Lan!
Abi çok güzel ölüyor ya. Şuna bak, kıçının üstüne otur.
Akimbo Stallion. <laughs> O ne lan öyle? Bir dakika, bu thumbnail'dir. Lan!
Make a private room. Sanki yapabildik. Gerizekalı.
Hav yazsanıza.
Hav yazsanıza deyip öldürdüğünü de şey yaptırmadım sanma ha.
Buradayım ne gelin.
Aa, sen miydin lan o?
<laughs> Hav yazsanıza.
Ah.
Aa, password koyabiliyor musun? Abi.
Yo.
Berkay, yaptığın server'a password koyabiliyordum ve yapmadım şimdiye kadar.
Yaptım server'a giremediniz ki. Lan <laughs> oğlum yeter.
Evet.